Kaçma, nereye gidecek oturuyor?
Senin okuduğun mektebin amına koy.
Ulan helal lan sana Uğurcan. Ulan sana helal lan Uğurcan. Hemen şöyle Kylian Mbappe, Scholes, Victor Osimhen, Victor Osimhen'den mükemmel bir şekilde Kylian Mbappe, Kylian Mbappe, Kylian Mbappe, Kylian... Gol! Son dakika! Son dakika! Muhteşem sevinç, muhteşem. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Ballon d'Or'un yeni sahibini ilk defa e-futbola deniyorum. Yani yanlış duymadınız, gerçekten e-futbolu ilk defa bir maça çıkartacağım oyuncuyu. Yani gerçekten ben yani Dembele kartını ben çok seven bir insan değilim. O hem oyunda hem de aslında gerçek hayatta da sevmiyordum. Ta ki yeni teknik direktörleri U C L'yi kazandırana kadar, ki teknik direktörlerini zaten çok seviyorum. Aşırı sevdiğim bir adam Luis Enrique. İspanya'da da bayağı izlemişliğim vardır maçlarını ve gerçekten sevdiğim teknik direktördür. Hani o bir ana sevdirdi gerçekten Dembele'yi ve ben de Dembele'yi yalan yok ilk defa deneyeceğim. Göreceğiz. Hep birlikte göreceğiz bakalım ne olacak. Gördüğünüz kadromuz bu şekilde de kadromuz gördüğünüz üzere bu şekilde, rakip kadroya bakalım, rakip kadroda gördüğünüz üzere bu şekilde de kadrosu gördüğünüz üzere bu şekilde. Lütfen kanala abone olup beğenmeyi, bildirimleri açmayı, yorum yapmayı unutmayın. Çok seviyorum arkadaşlar, videolara çok emek veriyorum. Lütfen bir beğeni hor görmeyin. Haydi hız kesmeden o zaman maça. Hemen Shevchenko'yla başlayacak rakip takım ve başladı, bakalım ne olacak. Ballon d'Or'un yeni sahibiyle bakalım bugün nasıl oynayacağız, nasıl bir performans vereceğiz hep birlikte göreceksiniz. Hemen aldı da kral. Keşke o yani çok saçma yere aslında bir şey ettim ya. Gerçekten çok saçma bir yere depar attım. Hemen Silvestre. Lan. Hadi oğlum, hadi oğlum, bir, bir kornere korner diyorum. Taca maca çıksaydı ne güzel olacaktı. Hemen şöyle Kylian Mbappe, Scholes, Victor Osimhen, Victor Osimhen'den mükemmel bir şekilde Kylian Mbappe, Kylian Mbappe, Kylian Mbappe, Kylian... Abi sen şakasın Kylian Mbappe. Sen şakasın ya. Aslansın oğlum. Dembele, Rafa. Dembele'ye doğru. Dembele. Dembele. Tamam olsun, korner kazandırdı, o da güzel bir şeydir yani. Hemen Arnold içeri orta. Kylian Mbappe kafayı vuracak ama Osimhen, Dembele. Dembele ama kral öyle de bir pas at demedim sana. Hemen Ruben Dias verdi. Lan Dembele, lan Dembele, lan Dembele. Hemen Costacurta, mükemmel bir paslaşma. Şş, bak hızlı da.
Şöyle bir pas. Ulan Dembele, ulan Dembele. Hemen Scholes da kral. Lan. Ulan helal lan sana Uğurcan. Ulan sana helal lan Uğurcan. Bak abicim kaçma şu toptan, kaçma ya. Abi benim abi benim oyuncularıma bir şey var. Bir şey var diyorum ya. Hiç sıkıntı yok. Sakin bir şekilde oyunumuzu oynayacağız ve kazanacağımıza inanıyorum. İkinci yarı daha iyi bir oyun oynayacağımızı düşünüyorum yani. Şu ilk yarı gerçekten iyi oynamamıza rağmen nasıl bir sıfır geriye düştük anlamadım. Gördüğünüz üzere ilk yarının istatistikleri bu şekilde ki kral ben bir tane kaleyi bulan şut bile çekememişim ya. Gördüğünüz üzere ilk yarının istatistikleri bu şekilde. Haydi kesmeden ikinci yarı, ikinci yarı kesinlikle her şey düzeleceğine inanıyorum. Umarım. Tamam. Hemen Victor Osimhen Kylian Mbappe'ye doğru. Hoca, oha hocam. Oha hocam. Donunu da sıyırayım istersen. Hadi lan Dembele ile atacağım. İnşallah yani atamayacağım ama. Atamadım kesin. Allah'ım belası ya. Allah'ım ya ne güzel gol atacaktım ya. Ne güzel gol atacaktım ya. Oğlum oha be Arnold. Onu nasıl geçirdin ya? Abi bir sakin olun. Abi tövbe yarabbim. Çıldırtacak beni şu an takım ya. Tamam ondan çıktı. <clears throat> Benden çıkmış. Sen tam bir gerizekalısın Mbappe. Hemen şöyle Costacurta'ya doğru. Costa of oğlum hadi be Mbappe, Mbappe diyorum Osimhen. Hayır. Dembele yapma. Şöyle bir orta. La Allah belanı versin. Senin gibi oyuncunun Allah bin belasını versin ya. Seni aldığım güne lanet olsun ya. Hadi oğlum, hadi oğlum, hadi oğlum. Be, bir dakika benim benim hatam, gerçekten benim hatam ya. Abicim ya, abi şaka gibi ya. Abi gerçekten şaka gibi ya. Lan oğlum bak biz ilk şutta gol yiyelim. Adam ilk şutta mükemmel kurtarış yapsın kalecisi.
<clears throat> Çok güzel. Ve Dembele. Dembele sekseninci dakikada atıyor. Oğlum hadi lan, çevireceğiz oğlum ya. Bir iki dakika durmamız lazım. Sakinliğimizi koruyalım. Sakinliğimizi koruyalım. Çok güzel bir pas. Abicim. Abi ettiğin tek şey bu ya. Tamam. Burası değildi ama. Şöyle bir pas. Şöyle bir pas. Oğlum geçmedi be. Şöyle bir pas. Şöyle bir pas. Lan oğlum yapma yapma lan yapma lan. Yapma. Gol! Son dakika. Son dakika. bir sıfırdan iki bir. doksan artı dört. Muhteşem sevinç, muhteşem. Arkadaşlar gördüğünüz üzere son istatistikler bu şekilde. Gerçekten yani güzel maç olduğunu düşünüyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Videomuzun da sonuna geldik. Lütfen kanala abone olup beğenmeyi, bildirimleri açmayı, yorum yapmayı unutmasanız çok sevinirim. Sizi çok seviyorum. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.